Esnaf ziyareti yaptık. Belediye başkanımızı ziyaret ettik ve ardından da Kahramankazan'da belediye ziyaretimiz ve muhtarlarımızla bir araya geldikten sonra Kahramankazanlılarla birlikte 15 Temmuz gazilerimizle birlikte cuma namazımızı kıldık. Burada söylemem gereken şu var. Bundan 4-5 yıl önce Kahramankazan'a grup başkan vekili olarak geldiğimizde burayı doğru bir adayla kazanacağımızı söylemiştim. O zaman ben bunu söylediğimde bunun zor olduğunu söylediler, yazdılar. Hatta gülümseyenler oldu ama bugün Kahramankazan'da son girdiğimiz yerel seçimde iki oydan bir tanesini almış bir belediye başkanımız ve sokakta yürürken yoldaki insanın, sizler de defalarca kaydettiniz, ya da dükkandaki esnafın, bütün muhtarların, cami cemaatinin, herkesin rızalığını almış, herkesin teşekkür ettiği ve anketlerde de, memnuniyet anketinde de çok yüksek oranları yakalamış bir belediye başkanımız var. Bundan dolayı büyük memnuniyet duyuyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin temiz, ilkeli, çalışkan belediyeciliğini Türkiye nüfusunun %65'ine taşıdık. Bir yılın sonundaki memnuniyet anketleri öyle bir noktaya geldi ki maalesef iktidarda üzerine düşeni yapmayanların geleceğin iktidarına, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına karşı giriştiği bir operasyonla karşı karşıyayız. Hedefte olan görünürde Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanlarıdır. Ama esas olarak milletin yerel seçim iradesi ve daha da gerçeği gelecekte ülkeyi yönetecek olan iktidar partisine ve Cumhurbaşkanına darbe yapmaktalar. Bunun bugün Kahramankazan'da, İstanbul'da değiliz, Kahramankazan'dayız ama çok sayıda vatandaşımız da hepinizin mikrofonlarının önünde yapılanlara duyduğu tepkiyi ve bize gösterdiği dayanışmayı ifade ettiler. Bundan da büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Ahlaki üstünlük Cumhuriyet Halk Partisi'ndedir. Psikolojik üstünlük Cumhuriyet Halk Partisi'ndedir. Çoğunluk enerjisi arkamızdadır. Bugün de Aksaray gibi geçmişte Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim dönemi mitinglerinde dahi mütevazi meydanlar tercih ettiği bir şehirde, şehrin en büyük meydanında bir miting yapmaya gidiyoruz. Buradan ayrılacağız ve genel merkezimizdeki komisyonla görevlendirdiğimiz arkadaşlarımızla yapacağımız bir toplantının ardından Aksaray'a devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun gösterdiğiniz ilgi için. Kahramankazanlılara da ev sahiplikleri için hem buradaki örgütümüze, milletvekilimize, il başkanımıza ve bütün Kahramankazan'a teşekkür ediyoruz.
Buyurun.
Olacak. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş mecliste kurulacak komisyonun ilk toplantısı için üye milletvekillerini 5 Ağustos Salı günü davet etti. Neler söylersiniz?
Hayırlı uğurlu olsun. Daha önce de söyledik. Meclis komisyonu aslında meclisin yetkilerini devralan, yasa yapacak olan, verdiği kararlarla tarihin akışını değiştirecek olan bir komisyon değil. Bu komisyon Cumhuriyet Halk Partisi'nin yıllardır söylediği, kapalı kapılar ardında milleti şüpheye uyandırarak gizli pazarlıklar mı var diyerek iş yapmak yerine gelin meclise, tüm partilerden üye isteyin, meseleyi anlatın, çözülecekse burada çözülsün, konuşulacaksa burada konuşulsun dediğimiz, şehit aileleri ve gazilerin mutlaka dahil edilmesi, sivil toplumun katkısının alınması, terörden ve yaşanan geçmişteki tüm süreçlerde zarar görmüş kim varsa derdini anlatabileceği, çare arayabileceği ve yasa yapma yoluyla hep birlikte çalışabileceğimiz bir uzlaşı zemini arıyoruz. Burada ilk önce nitelikli çoğunluk noktasındaki beklentimize net bir cevap gelmemişti. Sayın Meclis Başkanı İsviçre'den arayıp da bunu söyledikten sonra biz de üyelerimizi verdik. Zaman zaman tartışılıyor işte İYİ Parti kendi takdirleri olmak üzere 3 üye vermedi, hesabı 47'den yapıyorlar. Hesabın üye tam sayısı üzerinden yapılacağı, 50 üzerinden yapılacağı kesin. Meclis Başkanı'nın dışında onun davetiyle oluşmuş bir komisyondur ve oy hakkı yoktur Meclis Başkanı'nın. O başkanlık edecektir. Ancak partiler güçleri nispetinde temsil ediliyorlar. Her şeyin tam mutabakat olmasını isteriz. Olmasa da nitelikli çoğunluk aranacak. Doğruya doğru diyeceğimiz, yanlışa yanlış diyeceğimiz, hiçbir yanlışın içinde olmayacağımız. Bir takım endişeler yaratılıyor. Anayasa tartışmaları. Asla anayasa tartışmasının içinde olmayacağımız. Cumhuriyetin temel değerleriyle çelişkili abuk subuk açıklamalar yapıldı. İşte gerek Barak gitti saçma sapan bir açıklama yaptı Amerikan Büyükelçisi. Diğer yandan kamptaki Erdoğan'ın sadece Türkler, Kürtler ve Araplara 11 kere vurgu yapan konuşması olmadık bir rahatsızlık yarattı. Biz Türk'ün de Kürd'ün de, Laz'ın da Çerkez'in de, kendim Balkan göçmeni bir ailenin torunuyum. Göçmenlerimizin de misak-ı milli sınırları içinde anayasaya bağlı vatandaşlık tanımı, Atatürk milliyetçiliği tanımına bağlı şekilde biz burada bu cumhuriyetin sarsılmaz değerlerinin kurucusuyuz, bekçisiyiz. Komisyonda da bırakın öyle cumhuriyetin kolonlarını kestirmek, cumhuriyetin kolonunun üzerine Küçücük bir çivi çakacağım diyene müsaade etmeyiz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu ülkenin barışını savunuyoruz. Kürtlerle Türkler 100 yıl önce olduğu gibi kol kola girerse Kürdün de Türk'ün de çocuğunun karnı doyacak, iş bulacak. Hep birlikte bu ülkeyi Lazıyla, Çerkeziyle, Boşnağıyla, Arnavutluk'tan geleniyle hep beraber Avrupa Birliği'ne sokacağız. Bu ülke zenginleşecek, işsizlik bitecek, yoksulluk bitecek, yasaklar bitecek. Gençler için yasaksız Türkiye, vizesiz Avrupa gelecek. Bunun için uğraşıyoruz. İktidara yürürken de devralacağımız iktidarda milletin parasını terörle mücadeleye değil, kalkınmaya harcamak, emekliye, asgari ücretliye harcamak istiyoruz. Buradan başka ittifak arayışları içinde olan Erdoğan bunu da söyledi bir kere, cevabını aldı. Yine de başka ittifak arayışları içindeyse o onun arayışıdır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye İttifakı'nın, Türkiye'nin bütün demokratlarının, sandığa sahip çıkan herkesin, darbenin karşısındaki herkesin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve şanlı bayrağa sadık herkesin ittifakıyız. Böyle de olmaya devam edeceğiz. Komisyona çalışmalarında başarılar diliyorum.
Efendim, kamu toplu iş sözleşmesi görüşmeleri biliyorsunuz devam ediyor bir yandan. Ancak henüz zam pazarlığı sürerken grev kararı aldı Türk İş'e bağlı sendikalar. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın resmi gazetede yayımlanan kararıyla milli güvenlik sorunu olarak nitelendirildi ve bu grev kararı aslında ertelenmiş oldu. Ancak dün Türk İş Başkanı Ergün Atalay Cevdet Yılmaz'la Beştepe'de görüştü. Buradan da bir eleştiri yapılıyor. Çünkü masada aslında Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan yetkili isim olarak bulunuyor. Neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Takip ettiğim kadarıyla Sayın Işıkhan kağıda başka yazmış. Sonra gitmiş darbeye para bulan, biz rezervleri bugünler için biriktirdik diye Mehmet Şimşek'ten söz verdiği parayı alamamış, sözünden dönmüş. Sözünden dönenle döndüğü masada oturmak yerine ya da onun sözünü yerde bırakan Maliye Bakanı'nın peşinden koşmak yerine, ki bunların tamamı atanmıştır. Esas muhatap bir kişidir. Bugün zam verilmiyorsa Erdoğan'dır. Sayın Atalay Erdoğan'la görüşmemiş, Erdoğan'ın yardımcısıyla görüşmüş. Erdoğan'dır muhatap. Zammı vermeyen de odur. Emekliyi 14 bin lira gibi bir maaşla 6 aydır süründüren de odur. Şimdi hak ettiği asgari ücret düzeyine çıkarmayıp 16 bin lira veren de odur. Asgari ücretliyi açlık sınırı altında tutan da odur. Buna karşı Türk İş, buna karşı alınan grev kararlarının milli güvenlik gerekçesiyle yasaklanması tam bir diktatöryel, diktatörlük davranışıdır. Emeğin hakkını savunacak olanın grev hakkıdır. Neyi bahane gösterip de böyle yapıyorlar? Saçma sapan bir karardır. Ayrıca Türk İş'in 500 yerde eylem yapacağız, grev yapacağız demesi değerlidir. Sözlerinin arkasındalarsa sonuna kadar arkalarındayız. Biz hak arayanın arkasındayız. Bu milletin hakkını yiyenin karşısındayız. O açıdan sendikaların kararı, tutumu doğrudur. Ayrıca Bu topraklarda laf ağızdan bir kere çıkar. Sen işçiye vereceğin parayı söz vermişsin, sonra oradan dönemezsin kardeşim. Dönülmemesi için büyük bir mücadelenin verilmesi lazım.
Sayın Genel Başkan, Nazım Gökhan bilmiyorum. Belki takip etme şansınız oldu mu bilmiyorum ama Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda bazı yolsuzluk iddialarının olduğu ortaya çıktı. Deprem konutları için ihale vereceğiz diyerek sözde bürokratların Çevre Şehircilik Bakanlığı'nı kullandığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda adeta bir üs kurduğu ve müteahhitleri dolandırdığı iddiası dün basına yansıdı. Siz de takip edebildiniz mi bilmiyorum. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Haberi gördüm. Tabii derinlemesine araştırılması lazım ve Murat Kurum'un bir an önce bir şeyler söylemesi lazım. Savcılığın harekete geçmesi lazım. Öyle bir noktadayız ki bir, 650 bin deprem konutu yapacağız, bunu bir yıl içinde yapacağız deyip oy almış bir iktidar var. 2,5 yıl geçti, daha %40'ı bile bitmedi deprem konutlarının. Utanmadan çok konut yaptık diye övünüyorlar. Şimdi de öyle bir şey çıktı ki deprem konutu inşa edecek müteahhitler için AKP selektif, AKP seçici bir zar koymuşlar oraya. O çetenin eliyle iş alınabiliyor ya da müteahhitler bu manaya gelecek taahhüt ve vaatlerle dolandırılıyorlar. Bu ayıplı bir durumdur ama biliyorsunuz bu ülkede yolsuzluk yapmayanlar, hırsızlık yapmayanlar sırf seçim kazandıkları için arkası boş iftiralarla aylarca içeride tutuluyorlar. Bir ispat yok, iddianameyi yazamamışlar. Ama öbür taraftan deprem konutu üzerinden yolsuzluk yapanlar, müteahhit dolandıran çeteler var ve bakanlıkta oluşmuşlar, bakanlıkta buluşmuşlar, bakanlığı sarmışlar. Murat Kurum yine bir yılda bitireceğiz dediği konutları 2,5 yılda %40'ını bitirdiği halde sanki devlet sözünü tutmuş gibi konuşa dursun. Ağzını açsın da bu konuda konuşsun.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.